Amcam Alliş Hacı'nın torunu Yasin 4. ayın 22'si 2022 tarihinde elin bir hastalık sonucu hayatını gözlerini yumar. Daha 14 yaşındadır. Ve tabi babası dayanamaz acıya ve bu ağıdı söyler. Allah gani gani rahmet eylesin inşallah. Acı haberini aldım, dizimin bağı çözüldü. Ateş düştü yüreğime, gözümden yaşlar süzüldü. Ateş düştü yüreğime, gözümden yaşlar süzüldü. Duyun feryadımı duyun, göçtü gitti dar kekillim.
Haber edin dedesine, söylemeye varmaz dilim. Haber edin dedesine, söylemeye varmaz dilim. Yıkılasın yalan dünya, ne zormuş evlat acısı. Üç oğlum var bir de kızım, daha çok küçük bacısı. Üç oğlum var bir de kızım, daha çok küçük bacısı. Yakışıklı güzel oğlum, nazar edenler gülmesin. Beni de yanına koyun, sarılayım üşümesin. Beni de yanına koyun, sarılayım üşümesin. Hastaneyi yol eyledim, çıkar diye çok bekledim.
Kaderin böyle yazılmış, gücüm yetmez silemedim. Kaderin böyle yazılmış, gücüm yetmez silemedim. Daha körpecik kuzumu kefenlere sarıyorlar. Halaların başucunda yas tutarak ağlıyorlar. Halaların başucunda yas tutarak ağlıyorlar. Nihat susmaz söyler dilim, tükendi kalmadı halım. Öpüp koklamadım daha, gül kokulu kuzum benim. Öpüp koklamadım daha, gül kokulu kuzum benim.